Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugünkü günlük bakımınızı yapalım arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Yeni katılan arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın. Bir günlük süreçte, aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım. Her gün yetişemiyorum arkadaşlar. Günlük bakımınızı yapmaya çalışıyorum. Ama bazen çekemediğim günler olabiliyor. Yoğunluğumdan dolayı bilginiz olsun. Burada çok sevineceğiniz bir haber bugün alınıyor. Arkadaşlar bakın, burada enerjinizi yükseltecek durumlar olacak bugün. Çok güzel bir gün. Ve güne çok güzel başlamanızı tavsiye ediyorum. Benim bu dediğim aklınızda olsun. Yani böyle e, olumlu olun. Sabah kalktığınızda bu dediğim aklınıza gelsin. Olumlu olun arkadaşlar. Bugün her zamankinden farklı gibi, daha güzel gibi, böyle enerji olmanızı istiyorum. E, çünkü güzel şeyler çekeceksiniz hayatınıza eğer güne böyle başlarsanız. Bakın burada e, bir telefonla alacağınız bir haber sizi harekete geçirecek. Duygusal anlamda da harekete geçirebilir. Yani düşüncelerinizi değiştirebilir. O günkü gününüzü değiştirebilir. Daha böyle bir kendinizi hissedebilirsiniz. Sevineceğiniz bir durum olacak yani telefonla alacağınız bir haberden dolayı. Ve kısa bir yol yapacaksınız bugün. İş çıkışı olabilir. Bakın arkadaşlar, bu yolun önü açık ama akşama doğru bu yol görünüyor. Ve ayrıyetten komşunuzla aranızda bir sıkıntınız mı var? Bir yanlış anlama mı var? Bakın burada birisiyle bir tartışmış olabilirsiniz. Ya da böyle bir gergin bir an geçirebilirsiniz ya da böyle durumlar görünüyor. Sakin olun arkadaşlar. Bu durum yaşanmış da olabilir. Bakın bu yaşanmış bir şey de bana gözükebilir. Ee, ama e, geri çekilin. Biraz e, zaman meselesi sanki. Bu durum düzelecek de çok sıcak gibi bazı şeyler. Biraz zaman meselesi arkadaşlar. Bu durumu düzeltirsiniz. Ve e, telefon e, muhabbetiniz bugün aşırı görünüyor. Yani gün içinde çok e, telefonla muhabbet edeceğinizi görüyorum. Önemli konular var demek ki, ya da ailesel bir problem mi var? Nedir arkadaşlar? E, telefonlarla görüşmeler çok yapacaksınız bugün gün içinde. E, bakın e, bir hane içinde ailecek böyle bir karar alma aşamasındasınız. Yani bir yerleşim mi, bir yere gitmek mi, e, taşınmak mı istiyorsunuz? Bununla alakalı konuşmalar hanede çok olacak gözüküyor. Ya da araştırma mı yapıyorsunuz? Ne konuda arkadaşlar? Yani yerleşim ya da taşınma gibi hissediyorum ben, daha çok öyle görüyorum. Önü, önü açık arkadaşlar. Bazılarınız aniden yapacak bu dediğim, dediğimi. Aniden yani böyle bir yer alıp da mı taşınmak istiyorsunuz ya da Burada bir değişimler var yani arkadaşlar. Bir anda gelişecek durumlar. Çıkar meselesi var etrafınızda, yakınlarınızla. Yani e, nedir bu çıkar meselesi? Bir insanın birkaç kişi gözükmüş, pardon. Burada yakın çevreniz bunlar. E, bir de pay var burada. Yani bir şeyin bölünmesi gerekiyor sanki. Bu durumla alakalı da herkesin bir düşüncesi, fikri var gibi. Hiç böyle anlaşmaya gelemiyorlar. Ee, arkadaşlar çıkar da var burada. Bir çıkar meselesi var. Yani bir sinsilik de hissediyorum. Dikkat edin. Yani bu mal gibi konularda, paylaşma durumlarınızda, miraslık durumlarınız varsa falan bir incelemenizi istiyorum. Burada bir çıkar meselesi var. Burada bir sinsilik var. Bir dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Ve e, aklınızdaki kişi, yani bu kişiyi çok hissediyorsunuz. Küsseniz, e, her zamankinden de farklı düşünmeye başladıysanız bu insanın geleceğini hissediyorsunuz. Ya da arkadaşlar artık e, bu insanla bir şeylerin olacağını, adım atacağını ya da yaklaştığını, bir şeyleri hissedeceksiniz. Yani bu insan size enerjisini yolluyor gibi. Evet, siz de onu hissediyorsunuz, o da sizi. E, rüyanızda görüyor olabilirsiniz. E, o kişi de sanki size karşı böyle etki altındasınız birbirinize karşı ve bir şeylerin artık vakti zamanı gelmiş. E, ex aşk olabilir. Bakın arkadaşlar, bu geçmişi de veriyor biraz. Bazılarınız için sanki ex aşk harekete geçmiş olabilir. Düşüncesinde var yani bu insanın bir şeyler yapma isteği. Adım almış olanlarınız da olabilir bakın ama e, bunu ille de eksi aşk diye yormayalım ama bu ihtimal de gözüküyor. Aklınızdaki kişiyle küsseniz adım, iletişim, bir şeyler dolaylı yoldan bir e, etrafınızda olacak gözüküyor arkadaşlar. Bir iletişim kurmak istiyor yani bu insan. E, ben sizi hasta görüyorum. Boğaz çakranız gözükmüş. E, üşüttünüz mü? E, geniz akıntısı mı var? Boğaz ağrınız mı var arkadaşlar? Burada böyle durumlarınız, yani vücudunuzda bir halsizlik var bazılarınızın. Bunu görüyorum ben. Dikkat edin, kendinizi sıcak tutmaya çalışın. Ee, böyle her tarafınız ağrıyor gibi, yani vücut ağrılarınız çok gibi göründü bana. Arkadaşlar e, kuş çok var burada. Bir haberler gelecek ya. Böyle önemli durumlarınız var. E, merakta olduğunuz konularınız var. Kendinizi bir de çok böyle düşünce olarak e, yoruyorsunuz. E, bir haber beklerken akışa bırakın lütfen ve olumlu düşünürseniz güzel haber alırsınız. Bakın burada olumsuz hiçbir şey görünmüyor bakımda. Çok süper. Ama olumlu olursanız çabuk alırsınız haberlerinizi. Karamsar olmayın. Hani bunları beklerken kendinizi yıpratmayın. Olur mu, olmaz mı? Olur mu, olmaz mı? Böyle ikilem yapmayın canlarım.
Evet, yeni bir başlangıç düşünüyorsunuz. Ee, bir yere taşınma isteği çok çıkıyor bakımda. Taşınma konuları çok gündemde ya da bunu düşünüyorsanız, e, aklınıza da geliyorsa o da görünebilir arkadaşlar. Hani hep istediğiniz bir şeyse e, rengarenk gökkuşağı çıkıyor burada. Sizi, sizin ben bir karar alacağınızı, özel anlamda size bir teklif e, alacağınızı görüyorum ben sizin yeni başlangıçlar için. Bakın, kalbinizde birisi yoksa bir teklif alma ihtimaliniz çok yüksek ya da hayatınıza birisini aldınız, yeni bir heyecana girdiniz. Bu gibi konular çok e, gündemde görünüyor arkadaşlar. E, gözlemleyin bu insanı. Bu insan sizi çok beğeniyor gözüküyor. Kafası sizinle böyle düşüncesi yoğun gözüküyor. E, bunu da sizi hissettirecek. Ama burada bir içinizde de bir kırgınlık var. Demek ki bir bitmişlik var. Bir geçmişten dolayı bir güvensizlik var. Bunu da yapmayın lütfen. Her insan bir değildir. Bazen bir şeyleri zorlanırız, yaşarız da bu e, kuvvetlenmemiz adına olur arkadaşlar. Ama bu yaşanmışlıkları da yeni insana yansıtmayın lütfen. Ya da geçmişle geleceği kıyaslamayın lütfen ki aynı şeyleri yaşamayın diye söylüyorum. Bu insan size karşı iyi. Yani yeni bir teklif aldıysanız ya da hayatınıza birini yeni aldıysanız iyi görünüyor her şey. Ama sadece gözlemleyin. Dikkatlice yaklaşın arkadaşlar. Sadece temkinli olun. Ama güzel gidecek inşallah. Bakın, gözyaşı damlaları var. Sıkıntınız var maddi konularda ve para konuları çok gündemde. Bugün e, bir şey başaracaksınız. Para. Para konusunda bir durum hissediyorum arkadaşlar. Elinize gelecek bir para var sanki. Ya da alacağınız varsa bununla alakalı görüşme olabilir. Yılan çıktı arkadaşlar. Büyük bir yılan var. Etrafınızda sizi çok kıskanan ve dili dışarıda dedikodu yapan arkadaşlar, o kadar net ki e, göstermek istiyorum. Tam şurada arkadaşlar. Bakın. İnanın göz kısmı her şey belirgin. Bir sinsi birisi var etrafınızda dolanıyor. Dikkat edin lütfen. Ya da bir kandırılma durumunuz olabilir. E, para konularına dikkat edin. Bu insan diliyle sizi kandırabilir. E, bir de para mevzusu da çıktığı için söylüyorum. Para da var çünkü böyle bir bu durumda. E, dolandırılma durumlarına dikkat edin. Yeni bir şey alıyorsanız kime ne verdiğinize dikkat edin lütfen. Bir sinsilik var yani. Bir uyarı var burada. Dikkat edin etrafınıza. Yeni yapmak istediğiniz şeylerde, yeni insan tanıdıysanız kandırılma imkanınız olabilir. Sizi başka bir şeye yöneltmek isteyebilir. Bu durumda olanlar için söylüyorum canlarım benim. Ee, dikkat etmenizi çok istiyorum. Yani bu sıralar çok gözüküyor bu durum.
Yani hakkı olmayan bir şey birisi sizden alabilir diyor. Yani bakın bana bunu hissettiriyor, gösteriyor. Demek ki neymiş? Para konuları. Bir yer açmak istiyorsunuzdur, sizi kandırmak isteyen birisi vardır. Buna dikkat edin. Ödeme yapmanız gereken bir yer vardır. Burada bir sıkıntı hissediyorum. Dikkat edin. Yani emin olmadan hiçbir şey yapmayın. Evet canlarım. Aşk anlamında güzel şeyler hissediyorum ama bugün kesinlikle bir duygusallık var. Birisinin sizinle e, sizi çok düşündüğünü görüyorum. Hissediyor sizi. Onun o düşünceleri size yansıyor. Üzerinizde bir, birden bir ağırlık oluşabilir. Bu insanı düşünüyor. Çok daha çok düşünüyor olabilirsiniz. Bilin ki bir şeyler yaklaşmış artık. E, muhabbette artışlar olacak arkadaşlar. İlerleyen dönemlere de bakıyorum. Günlük bakım evet ama e, güzel gelişmeler yaşayanlarınız olacak. İlerleyeceksiniz. Yani engel konunuz varsa açılma imkanı çok yüksek. Geçmişten birisinin gelme ihtimali, eğer ki bu insanı siz de istiyorsanız yeniden başlama ihtimali var. Ama tabii denenmişliği denenmekten yana değilim. Fakat e, dinlemenizi de isterim. Affedici olun. Hayatınıza tekrardan almasanız da bir din, dinleyin en azından. Geçmişte sıkıntınızı halledin. İçinizde çünkü bazı şeyler. Ee, en azından kendinizi daha huzurlu hissedersiniz. Bunları da tavsiye ediyorum size. İş konuları, e, başvurular burada görünüyor. Umudunuzu kesmeyin arkadaşlar. Yapın, tekrardan yapın, başvurun. Birisi olmuyor diye hep olmayacak bir şey yok. Ee, sizin de rızkınızı görüyorum. Sizin de çalışmanızı görüyorum ve her şey çok iyi olacak. İnanın bana. Ve canlarım benim, telefon muhabbetleri, çok kırgın olduğunuz kişi var burada. Arkanızı döndüğünüz bir yakınınız ya da bir arkadaşınız var. Bu insana karşı üzgünsünüz, seviyorsunuz da bu kişiyi ama bir hayal kırıklığı da yaşamış olanlarınızı da görüyorum. Fevri davranmayın, ani davranışlar yapmayın, haklıyken haksız olmayın lütfen. Böyle bir sorun yaşandıysa ya da yaşanmadıysa yaşanabilir. Ee, sakin olmaya çalışın. Bir şeyler yoluna girecek arkadaşlar. Bir zaman meselesi bazı şeyler. Evet canlarım, günlükte bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.